Herkese merhabalar. Bugün bu kürü benim kızım hazırladı sizlere. Uykuda yağ yaktıran kür tarifi. Kilo verip yağ yakmak istiyorsanız uyumadan önce uygulamanız gereken bu yöntem sizi şaşırtacak. Gece yatmadan önce bir bardak içiyorsunuz ve sular seller gibi kilo veriyorsunuz. Benim kızım bu tarifle aşağı yukarı 20 kiloya yakın verdi. Tüm detayları sizlere aktarıyor olacağım ve mükemmel de etkileri var. Üstelik bu kürü uygularken diyet ya da spor yapmanıza gerek yok. Sadece dikkat etmeniz gereken bir tane ana konu var arkadaşlar. Onu belirteceğim sizlere ve şimdi hemen yapım aşamasına geçiyorum. Lütfen videomu beğenmeyi unutmayın. Bu kür her gün taze taze hazırlanıyor. Yani bir kere yapıp bekletip ertesi güne kullanmak olmuyor. O sebeple lütfen dikkatlice izleyin. Öncelikle maydanozları güzel sirkeli sularla yıkayın, durulayın ve o şekilde bu kürü hazırlayın. Bir tutam kadar maydanoz yeterli olacaktır. Maydanoz yüksek oranda idrar söktürücü etkiye sahiptir. Bu etkisi sayesinde vücuttaki ödemin atılması ve detoks etkisi sayesinde kilo vermenizi hızlandırır. Başlangıçtaki fazlalıklar var ya, hani böyle ödem, şişkinlik, toksik maddeler gibi, bunları vücudunuzdan atıyor ve çok rahat bir şekilde kilo vermenize destek oluyor arkadaşlar. Maydanoz aynı zamanda diyet ve beslenme uzmanlarının da tavsiye ettiği, hani şu zayıflama sürecindeki en önemli besinlerden bir tanesi. Maydanoz şöyle gördüğünüz gibi küçük bir tutamı bizim için yeterli olacak. Bunu öncelikle birkaç parçaya bölüyorum. Varsa blender ya da rondodan bu şekilde bunu geçirebilirsiniz. Blender ya da rondosu olmayanlar bunu iyice küçük küçük parçalar halinde doğrayıp o şekilde de hazırlayabilirler. Ben şimdi bu şekilde blender kabının içerisine aktardım bunu. Diğer taraftan ikinci malzememize sıra geliyor. Burada önemli olan bu hazırlayacağımız çayın düzenli olarak tüketilmesi ve belli bir saati var, o saatte tüketilmesi. Burada taze zencefil kullanıyoruz. Özellikle taze zencefil kullanmaya dikkat edin. Şayet elinizde yoksa tabii ki yarım çay kaşığı kadar toz zencefil de kullanabilirsiniz. Ben şimdi bundan bir ceviz büyüklüğü kadar bir parça kesiyorum. Daha sonrasında kabuklarını soyup rendeleyip bu kabın içerisine aktaracağım. Yağ yakımını hızlandırır, kilo vermeyi kolaylaştırır. Sindirim sisteminin sağlıklı bir şekilde çalışmasına destek oluyor. Metabolizmayı hızlandırıcı bir etkisi olduğu biliniyor.
Zayıflamayı sağlıyor çünkü vücuttaki toksinleri vücuttan hızlıca uzaklaştırıyor. Şimdi bunu da rendeleyip ya da küçük küçük doğrayıp karışımın içerisine ilave edeceğiz arkadaşlar. Benim kızım da ergen dönemlerinde oldukça fazla kilo almıştı ve bu yöntemle aşağı yukarı 20 kiloya yakın bir fazlalığı vardı. Ondan kurtuldu diyebilirim arkadaşlar ki gerçekten çok etkisini gördük biz. Kızım da özellikle sizlerle bu tarifi paylaşmak istedi. Şimdi bunu hazırladım. Diğer taraftan diğer malzememiz nedir? Hemen onu da gösterelim sizlere. Evet, bu şekilde biraz karabiber ekliyorum. Şöyle yarım çay kaşığı kadar karabiber. Şöyle yarım çay kaşığı kadar tarçın ekliyorum. Evet. Ve şimdi üzerine sıcak su ekliyoruz arkadaşlar. Dikkatli ve kontrollü bir biçimde ekleyin, elinizi yakmadan. Şöyle bir bardak kadar büyük boy bir bardakla sıcak suyumuzu ekleyip bunu blenderdan geçirme işlemi yapıyoruz. Bunları geçirdikten sonra dilerseniz tortularıyla içebilir ya da süzüp o şekilde de içebilirsiniz. Burada önemli olan zaten tüm malzemelerin özü o suyun içerisine geçmiş oluyor ve o suyu bizim tüketmemiz. Ama nasıl tüketeceğiz? Sadece günde bir kere ve orası da önemli bir nokta. Şimdi bunu bu şekilde hazırladım. Bakın hemen bardağımın içerisine aktaracağım. Bu kürde bir de şunu belirteyim aklıma gelmişken, gün içerisinde bol bol su tüketin. Su tüketimi gerçekten çok önem arz ediyor burada. Lütfen su tüketimini aksatmayın arkadaşlar. Kızım bu şekilde bunu süzmeden tortularıyla birlikte kullanıyor ama tortularıyla tüketemeyen kişiler bunu süzüp o şekilde tüketebilirler. Burada tekrardan belirtmek istedim. Şimdi elma sirkesi ekliyoruz. Zayıflama sürecini hızlandırıyor ve kötü kolesterolü de düşürüyor arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle hemen 2 tatlı kaşığına yakın elma sirkesini ekledik. Bunu ekledikten sonra tekrar karıştırıyorum. Bu arada bunun da biraz ılıması gerekiyor. Sıcak su dökmüştük ya. Gerçi blender işlemi yapınca ilk sıcağı biraz çıkmış oluyor. Daha sonrasında şimdi içerisine dilerseniz, burada tercih sizin, ben tatsız içemiyorum diyenler için bir miktar bal ekleyip bunu balla tatlandırabilirler. Ve biraz da taze sıkılmış limon suyu ekleyip şöyle bir tatlı kaşığı civarında bunu ekleyebilirsiniz. Peki bunu ne zaman tüketiyoruz? Bunu gece yatmadan tam 2 saat önce içeceğiz arkadaşlar.
Tek yapmanız gereken uyumadan önce 2 saat kadar önce bunu tüketiyoruz ve o arada hiçbir şey yiyip tüketmiyoruz. Aç karnına içtiğiniz bir bardak bu maydanozlu su siz uyurken de kilo vermenizi ve yağlarınızın hızlı bir şekilde yakılmasını sağlayacaktır. Vücudunuzdaki ödem ve toksinlerden, göbekten, bölgesel yağlanmalardan kurtulmanızı sağlayacak ve bağışıklık sisteminizi de güçlendirecektir. Hani kilo verirken ki o süreçte halsizlik hissedilir, vücut vitamin değerini yitirir. İşte biz bunda diyet falan yapmadığımız için bu kürle birlikte gece uykuda vücut yağlarımız yanmaya başlayacak. Bu önemli adıma dikkat ettikten sonra siz de rahat bir biçimde kilo verebilirsiniz. Bu küre düzenli olarak tam 5 gün boyunca devam ediliyor. 2-3 gün kadar ara veriyoruz, vücudu dinlendiriyoruz ve tekrar 5 gün devam ediyoruz. 2-3 gün kadar ara veriyoruz ve 5 gün tekrar devam ediyoruz. En fazla 4 küre kadar bu şekilde buna devam edebilirsiniz. Ama dediğim gibi gün içerisinde bol su içmek koşuluyla. Evet arkadaşlar, benim tarifim bugünlük bu kadar. Malzemelere karşı hassasiyeti olanlar lütfen bunu kullanmasınlar. Ağır bir kronik rahatsızlığı olup sürekli ilaç kullanan kişiler doktoruna danışmadan kullanamazlar. Bu tarz kürler hamile ve bebeğini emziren kişiler için uygun değildir. Lütfen onlar da kullanmasınlar. Bu arada kızımın da hepinize çok selamları var. Kendinize iyi bakın. Lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve tarifi çevrenizde paylaşmayı unutmayın. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Hoşça kalın.